Kocaeli'deki mücadeleye lig ikincisi Adanaspor başlıyor ama ilk atak Kocaelispor'dan. Kocaelispor akını gelişiyor. Zeki kale ağzına dolduruyor. Bülent gol durumunda vuruyor. Kaleci Malik çeliyor. Kocaelispor yine karşı kale önünde. Mustafa. Adanaspor maç boyunca defans yapmak zorunda kalıyor. Orhan atağı devam ettiriyor. Dönen top Adanaspor kalesine gidiyor. Malik uzanıyor, kornere çeliyor. İkinci yarıda Erhan'ın degajıyla başlayan bu atakta Yusuf topla beraber ceza alanı içine giriyor. Timuçin'le mücadelesinde karşılaşmayı yöneten Erdoğan Albay penaltı noktasını gösteriyor. Adanasporlar itiraz ediyorlar. Penaltı atışı için Kamil geliyor. Vuruyor, top direğin dibinden dışarı gidiyor. Golsüzlük bozulmuyor. Kocaelispor yine gol arıyor. Zeki'nin kullandığı korner atışı sonuç getirmiyor. Son dakikalarda Adanaspor'un yakaladığı fırsatlardan biri Erhan önlüyor. Tehlike yine Adanaspor kalesi önünde. Bu da sonuç getirmiyor ve maç sıfır sıfır bitiyor.